Elhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her canlı ölümü tadacaktır. Ali İmran suresi yüz seksen beşinci ayet böyle başlıyor. Her canlı ölümü tadacaktır. Ve innemâ tuvaffevne ucûrakum yevmel kıyâme. Kıyamet günü karşılığınızı bulacaksınız. Femen zuhziha anin nâri ve udkhilel cennete fekad fâz. Kim ateşten sıyrılır, cennete girerse kazanan odur. Öleceksiniz. Karşılık bulacaksınız. Ateşten kurtulursanız kazanacaksınız. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Dünya hayatı basit bir aldanıştan başka bir şey değildir. Allahu Ekber. Cehennem, cennet, bundan önce halletmeniz gereken şey ne? Dünyanın sizi kasıp kavurması. Dünya barikatını geçmeden cennet yok. Açın gözünüzü, Sırat köprüsü dünyada başlıyor diyor Allah. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Nokta. yüz seksen beşinci ayet bitti. Ama Allah'ın sözü bitmedi.
Sözü bitmedi.
لَتُبْلَوُنَّ ف۪ي اَمْوَالِكُمْ وَاَنْفُسِكُمْ. Sizin mallarınız ve canlarınızda sınamalar yapacağız. Hazır olun. Kim sırattan geçerse buyurmuştu ya Rabbim. Devam ediyor. Mallarınız ve canlarınızda hazır olun. Ve bitmedi. وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا اَذًا كَس۪يرًا. Ve müşriklerden, Hristiyanlardan, Yahudilerden pek çok propaganda dinleyeceksiniz. Hazır olun Allah. Ne buyurmuştu Rabbim? Herkes ölecek, çare yok. Herkes karşılığını muhakkak bulacak. Cehennem ateşinden kurtulan cennete girecek. Bütün bunlar için bilin ki dünya hayatı bir tuzaktır. Muhakkak mallarınız ve canlarınız tehdit konusu olacak. Ve müşriklerden, kafirlerden sürekli propaganda dinleyeceksiniz. Allah görecek, canın tehlikedeyken şehadete hazır mısın görecek. Malını Allah yolunda infak edip edemediğini görecek. Bitmedi ama. وَلَتَسْمَعُنْ Ve müşrikler senin dinine sataşırken, İslam'da kol kesiliyor, zinaya şöyle ceza veriliyor, haklara, hürriyetlere aykırı, bu ne biçim İslam, kabadır diyecekler. Eriyip erimeyen bir imanın olduğunu da görecek Allah, çare yok. Çare yok. وَاِنْ تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا, dayanabilirseniz, takvanız bozulmazsa فَاِنَّ ذَٰلِكَ مِنْ عَزْمِ الْاُمُورِ. Büyük adamların işleri bunlardır işte. Ra'd suresinin yirmi birinci ayetini dinleyelim kardeşlerim. وَالَّذ۪ينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ اَنْ يُوصَلْ. Allah'ın dik durun dediği yerde dik duran kulları, وَيَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ, Rabbim Allah'tır diye dikkat edenler, ve يَخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ, kıyamette benim hesabım kötü olur diye endişe taşıyanlar, وَالَّذ۪ينَ صَبَرُوا, ve dayanabilenler, sabredenler, اِبْتِغَاءَ vecihi rabbihim, Rabbimin hatırı için diye sabredebilenler, Rabbimin hatırı diye bir derdi olanlar, Allah Allah Ekber. Benim Rabbim Allah'tır, onun hatırı vardır, o hatır için sabrediyorum diyenler,
Rabbim Allah'tır. Onun hatırı vardır. Sabrediyorum diyenler.
yirmi sene eşinin çilesine bu niyetle katlananlar, çocuğunun katlanılmaz eziyetlerine karşı secde eder diye sabredenler,
Bu niyetle katlananlar, sabredenler,
Allah'ın dik durun dediği yerde dik duranlar, Rabbimden korkarım diyenler, benim ahiretim var, hesabım var diyenler,
dik duranlar, diyenler,
Rabbimin hatırı için sabrediyorum diyenler,
Rabbimin hatırı için sabrediyorum diyenler
ve akamus salah, ve namaz kılanlar,
ve namaz kılanlar,
ve enfekû mimmâ razaknâhum sirran ve alâniyeten, toplu, gizli, açık infak edenler, ve yedraûne bil haseneti seyyi'e, ellerinden, dillerinden bir kötülük çıktığı zaman bir çırpınış içinde olanlar,
toplu, gizli, açık infak edenler, çırpınış içinde olanlar,
ulaike lehum ukbeddâr, mutlu topraklar onların olacaktır. Cennet bunlarındır. Neresi bu mutlu diyar? Cennetu adnin, adn cennetlerine Allah bunları koyacak.
cennâtu adnin
وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ, babaları ve dedelerinden işe yarar kim varsa onları da buluşturacağız. O ezvacihim, ve eşleri de yanlarında olacak.
ve ezvacihim, ve eşleri de yanlarında olacak.
Ve zürriyatihim, çocuklarını da ayırmayacağız.
Ve zürriyatihim, çocuklarını da ayırmayacağız.
Ama وَمَنْ صَلَحَ,
Ama وَمَنْ صَلَحَ,
Vel melâiketu yedhulûne aleyhim min kulli bâb. Melekler her taraftan kapıları açıp selamun aleyküm diyeceklerdir Allah buyuruyor. Ama niye? Bima sabartum.
Bima sabartum.
Şu dünyadaki sabrınızın karşılığı olan bu cennete hoş geldiniz diyeceklerdir.
Hoş geldiniz.
Feni'me ukbeddâr.
Feni'me ukbeddâr.
Bu ne muhteşem bir güzellik, ne güzel bir sonuç sizin için.
Ne güzel bir sonuç sizin için.
Çağrıldığımız yerin sırrı bima sabartum'dur. Sabretmenizin karşılığı olarak bulduğunuz bu sonuç size kutlu olsun. Ey cennet ahalisi diyecektir. Kardeşler, Allah'ın vaadi haktır.
Kardeşler, Allah'ın vaadi haktır.
Yüzde yüzden fazla haktır.
Yüzde yüzden fazla haktır.
Hakkı ve hakikati söyler Allah. İşte Allah'ın Ali İmran suresindeki ve Ra'd suresindeki bize bildirdiği mesajı budur. Ve Allah bütün müminler olarak bizi çağırmıştır.
Ve Allah
Bu çağrıyı bugün duyduk kardeşlerim. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.
sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.